Siyez buğdayı, lavanta, çörek otu. Bursa'nın bereketli topraklarında hasat sezonu yüzleri güldürüyor. Bursa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün verdiği desteklerle kentin ürün yelpazesi her geçen yıl genişliyor. Kestel ilçesinde düzenlenen hasat şenliklerinde çörek otu, siyez buğdayı ve lavanta törenle hasat edildi.
Türkiye'de en kaliteli çörek otunun Bursa, Kütahya, Antalya ve Malatya'da sırasıyla yetiştiği ortaya çıkmıştır. Onun için Bursa bu ürün konusunda marka olmaya aday bir il. Geçtiğimiz yıl yüz kırk çiftçimiz bin beş yüz dekar alanda yüz on üç ton çörek otu ürettiler ve iki buçuk milyon lira civarında bir gelir elde ettiler.
Çörek otu üretimine çok yönlü destek veren İl Müdürlüğü, otomatik renk ayırma makinesi, çevre ekipmanları ve tohum temizleme ünitesini çiftçilerin hizmetine sundu. Kestel ilçesinin toprak ve su yapısının organik siyez buğdayı yetiştiriciliğine uygun olduğunun tespit edilmesiyle ilçede on yedi çiftçi üretime başladı.
İl Müdürlüğümüzce yürütülen Dağ Yöreleri Organik Siyez Projesi kapsamında on yedi üretici ile yapılan çalışma iki bin yirmi bir yılında yirmi dört üreticiye ve sekiz mahalleye yayıldı. E, toplam alan da otuz yedi, iki yüz otuz yedi dekara çıktı.
Tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliğinde de iddialı olan Bursa'da özellikle kadın çiftçiler lavanta üretiminde önemli bir başarıya imza attı.
Dağ ilçelerimizde de Keles başta olmak üzere bu potansiyel var, bu imkan var. Çiftçilerimizin de bu konuda bir artık şey oldu, bir tecrübesi oluştu. Onun için önümüzdeki, önümüzdeki süreçte bu işi hızlandırarak devam ettirmenin gayreti içerisindeyiz. Tabii İl Müdürlüğümüzde tıbbi ve tıbbi bitkiler ile boya bitkileri yetiştirici geliştirmesi projesi var. İlk bu lavantanın e, burada başlaması bununla olmuştur.
Kıraç Arazilerin Kokusu Lavanta projesiyle dağ köylerinde birçok kadın çiftçi lavanta yetiştiriciliğine başladı. Keles ilçesinde kurulan tesisle lavantanın işlenerek katma değeri yüksek ürünlere dönüştürülmesi amaçlanıyor.